Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosunda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Facebook Business Manager konuşacağız. Bir Facebook Business Manager hesabı nasıl oluşturulur? Facebook Business Manager hesabı ne işe yarar? Facebook Business Manager hesabının içerisinde hangi tür varlıklar vardır? Ve Facebook Business Manager kullanarak farklı işletmelere nasıl yetkiler verilir? Bunlardan bahsedeceğim. Facebook'un aslında yıllardır işin içinde olan biri, benim için bile kafa karıştırıcı olan Facebook Business Manager özelliğini, e, işletmeler için sunduğu bu özelliği şeffaf bir şekilde olabildiğince ayrıntılı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hangi amaçlarla ne şekilde kullanıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Öncelikle bu işi yapabilmek için bir tane Facebook Business Manager hesabı oluşturdum. Gördüğünüz gibi e, buraya giriş yaptığımda bu şekilde bir ekran karşıma çıkıyor. Yakın zamana kadar bu sol alan daha koyu bir gri arka planla karşıma çıkıyordu. Üzerine Facebook Business yazıyordu. Tasarım bir tık daha değişti ama burada gördüğüm şeyler hemen hemen hala aynı ve burada aslında temsili bu eğitim için, bu ders için oluşturduğum bir işletme hesabı var. Bu işletme hesabından size bahsedeceğim. Facebook işletme hesabına business nokta facebook nokta com adresinden ulaşıyorsunuz ve buraya ulaştıktan sonra e, hiçbir işletme hesabı oluşturmadıysanız buradan bir işletme hesabı oluşturabiliyorsunuz. Yakın zamanda bu tarafa bir güncelleme geldi. business nokta facebook nokta com'a giriş yaptığınızda, yani Facebook'a giriş yapmadan bu sayfaya erişmek istediğinizde artık karşınıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Meta'dan işletme araçlarına giriş yap şeklinde bir bölüm var. Arzu edersem Facebook'la, arzu edersem Instagram'la giriş yapabiliyorum ve yeni hesap oluştur şeklinde bir seçenek de karşıma çıkıyor. Ek olarak da yönetilen bir Meta İslam işletme hesabıyla, e, Meta hesabıyla giriş yap şeklinde bir seçenek görüyorum. Bu seçenek yeni geldi. Buradan mesela işletme hesabındaki kullanıcı adımın e-postası ve şifresiyle de e, Meta Business Manager'a artık doğrudan erişebiliyorum. Meta Business Manager e, aslında eski adıyla Facebook işletme yöneticisi, Facebook Business Manager normalde Facebook şahsi hesaplarımıza bağlı olarak çalışan bir yapıydı. Buraya erişebilmeniz için bir kişi olarak şahsi bir Facebook hesabına sahip olmanız gerekiyordu arkadaşlar. Onun örneğini de burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu an kendi Facebook hesabıma girdim ve kendi şahsi Facebook hesabımda karşıma bu şekilde bir ekran çıkıyor. Burada sağ tarafta bakın benim adım, soyadım, profil resmim bu şekilde gözüküyor. Şu an ben e, Facebook'ta Aytekin Aygün olarak varım. Bunun üzerine tıkladığım zaman arzu edersem buradaki sayfalara geçiş yapabiliyorum. Bakın A iki A Dijital'e tıkladığımda ben artık Facebook'u A iki A Dijital sayfasıyla kullanabiliyorum. Veya A iki A Eğitim'e tıkladığımda ben Facebook'u A iki A Eğitim sayfasıyla kullanabiliyorum. Yakın zamanda buraya bir de kısa yol geldi. Buradaki Meta Business Suite Butonuna tıkladığımda aslında Meta'nın işletme yöneticisi hesabının biraz daha böyle e, yenilikçi versiyonu olan Meta Business Suite'e de erişebiliyorum. Buna tıkladığımda Facebook benim için Meta Business Suite'i açıyor. Gördüğünüz gibi en son A iki A eğitimde ben bir işlem yaptığım için A iki A eğitim sayfasına bağlı işletme yönetici hesabını açıyor. Meta Business Suite'i açıyor. Bakın işletme hesabına girdiğinizde sadece Meta logosu ve işletme ayarları seçeneği çıkarken gördüğünüz gibi Meta Business Suite tarafa geçtiğinizde e, yine ona benzer bir menü ve üst tarafta Meta Business Suite yazısı sizi karşılıyor. Aralarındaki temel fark da aslında Meta Business Suite'in biraz daha gönderilerinizi, Instagram, Facebook gönderilerinizi, içeriklerinizi planlamak için tasarlanmış olması. Burada mesela gönderi oluştur butonuna tıklayarak buradan sayfam için bir gönderi oluşturabilirim ve bu gönderiyi yayınlamadan daha ilerisi için planlayabilirim. Aslında Meta Business Suite biraz da bunun için çalışıyor. Burada tıkladığım anda bir Instagram hesabım varsa bağlı olan Instagram hesabıma da Facebook hesabıma da bir post paylaşımı, bir story'yi, bir hikayeyi, bir Reels videosunu buradan planlayabilirim. Bu şekilde bir aylık içeriğimi tek bir e, seferde planlayıp bu işin içinden çıkabilirim. Meta Business Suite'de bu şekilde araçlar var. Gördüğünüz gibi bir gönderiyi rahatlıkla oluşturabiliyorsunuz. Ek olarak burada reklamlarınızı da oluşturabiliyorsunuz. Yakın zamanda Instagram reklamlarına bildiğiniz gibi iOS'te reklam yapıyorsanız, Apple cihaz kullanıyorsanız ekstra Apple tarafından eklenecek bir vergi geldi. Bu tarz vergi yüklerine girmemek için de Apple'a ekstra gereksiz bir bedel, bir komisyon ödememek için Instagram reklamlarınızda, Facebook reklamlarınızda buradaki Business Suite içerisinden yapabilirsiniz. Veya birazdan göstereceğim işletme hesabının içerisinden reklam hesabınıza geçiş yaparak da bu işlemleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlattığım gibi Facebook'un şahsi hesabından bu şekilde bir e, sayfaya geçtiğimde o sayfanın içerisinde veya buradaki butona tıklayarak Meta Business Suite içerisinde doğrudan işletme araçlarına ulaşım sağlayabiliyorum. Meta'nın benim için sunduğu sayfa, Instagram sayfası veya Facebook sayfasında gönderi planlama seçeneklerine erişebiliyorum. Şimdi tekrardan sizin için oluşturduğum, bu video için oluşturduğum işletme hesabına sizi götürmek istiyorum. Buraya tıkladığınızda bize aslında belli başlı sekmeler karşılıyor. Buradan bakacak olursanız kullanıcılar, hesaplar, veri kaynakları, marka emniyeti, kayıtlar, entegrasyonlar, fatura ve ödemeler, reklam ortaklıkları, güvenlik merkezi, istekler, bildirimler, işletme bilgileri ve kurulum kılavuzu seçeneklerini görüyorum. Hemen altında da burada bir yardım bölümü var. Yardım bölümüne tıkladığımda ise sağ tarafta açılan menüden ben işletmemle ilgili bir yardım talep edebiliyorum. Mevcut makaleleri arayabiliyorum. Ek olarak buradan Facebook'un, Meta'nın destek ekibine de Facebook Messenger üzerinden ulaşabiliyorum. Şimdi eski haliyle Facebook işletme ayarlarının nasıl çalıştığından ve bir işletme hesabının nasıl oluşturulacağından da size bahsetmek istiyorum. Şu an benim oluşturduğum bu işletmede kişiler sekmesine tıkladığımda Alper Aygün ve Aytekin Aygün olarak iki kişiyi görüyorum ve ikimizin de tam yetkisi gözüküyor. Facebook'taki bir işletme hesabına Bir Facebook Business Manager hesabına erişebilmeniz için bir kişi olarak bu işletme hesabında ekli olmanız gerekiyor. Ben mesela Aytekin Aygün olarak bu işletme hesabında ekleyeyim. Diyelim ki ben yeni bir işletme hesabı daha oluşturmak istiyorum. A iki A eğitim için değil de A iki A e, satış için bir hesap oluşturmak istiyorum. istiyorum. A iki A online satış için bir hesap oluşturmak istiyorum. Bunu A iki A eğitimin içinde de toplayabilirim. Veya buradaki mevcut işletme hesabının içerisinden veya burada gördüğünüz panel üzerinden bu panele normal bir Facebook hesabıyla giriş yaptığınızda Facebook size bir işletme hesabı oluşturma seçeneği de sunuyor. Benim zaten halihazırda işletme hesaplarım olduğu için ben bu seçeneği görmüyorum. Ama Facebook'un içerisinde yönettiğim işletme hesaplarından herhangi birinin üzerine tıkladıktan sonra buradaki alt tarafa inip işletme portfolyosu oluştur seçeneğine tıklayarak da ben bir işletme hesabı oluşturabilirim. Buradan Facebook'un bana izin verdiği kadarıyla yeni bir işletme hesabı oluşturabiliyorum. Şu an ben işletme hesabı oluşturma hakkımı doldurdum. Buraya Aytekin Aygün diyelim ya da A iki A işletme açılışı iki diyelim. İsim olarak Aytekin Aygün olalım. E-posta adresi olarak da aytekin et a iki a dijital nokta com diyelim. Oluştur dediğim anda Facebook bana ne söyleyecek bakın. İşletme portfolyosu oluşturma sınırına ulaştın. Başka bir işletme portfolyosu oluşturmak için mevcut bir işletme portfolyosunu silebilir, şirketindeki başka birinden bir işletme portfolyosu oluşturmasını isteyebilir veya destek ekibiyle iletişime geçebilirsin diyor. Artık ben oluşturma hakkımı doldurduğum için Facebook benim bu şekilde bir işletme hesabı oluşturmama izin vermiyor. Ama Meta'da işler bir tık farklı ilerliyor. Bakın burada oluşturduğum A iki A eğitim sayfasına şu an ben o sayfaya geçtim ki aslında şu, şu anda geçtim. Meta Business Suite'deydim az önce. Bakın profilimin içerisinden A iki A eğitim hesabına geçtiğimde buraya Instagram profilini bağla seçeneğine tıklayarak bir Instagram hesabı bağladığımda, o seçeneği tıkladığımda bu şekilde direkt bağlama ekranı açılmıyor karşıma. Facebook sayfama geçtiğimde bunun ayarlar bölümüne tıkladığımda ayarlar ve gizliliğin içerisinde bulunan bağlı hesaplar bölümünden buradaki bir Instagram hesabını bu sayfaya bağlayabiliyorum. Bunu yaptığım zaman Facebook benim için bu bağlantıyı kurduğum anda bir işletme portfolyosunu otomatik olarak oluşturuyor. O sayfa ve o Instagram hesabının adıyla ben bir işletme portfolyosuna sahip oluyorum. Yine bunun da belirli limitasyonları var. Bunu da belli bir yere kadar yapmanıza izin veriyor ama bir yerden sonra bu bağlantıyı sizin hesabınızda kursanız bile yeni işletme hesabı oluşturmanıza Facebook izin vermeyebiliyor arkadaşlar. İşletme hesabı bu iki yöntemle oluşturulabiliyor. Ben genellikle diğer taraftaki sınırı doldurduğum için bu yöntemle ilerliyorum. Bir Facebook sayfasına Instagram hesabını bağlayarak yeni bir işletme hesabı oluşturuyorum. Nasıl oluşturduğumuzu öğrendikten sonra şimdi artık işletme hesabının detaylarından sizlere bahsedelim arkadaşlar. Birazcık bu işletme hesabında neler yapılabiliyor bunun üzerinden geçelim. İşletme hesabının kullanıcılar bölümünde aslında üç farklı seçenek var. Bunlardan bir tanesi kişiler, bir tanesi ortaklar, bir tanesi de sistem kullanıcıları. Sistem kullanıcıları aslında buraya A P I ile izin verdiğimiz uygulamalara erişmek için eklenen aslında uygulama tarzı kullanıcılar. Kişiler bölümünde ise benim gibi ve Alper Aygün gibi şahsi Facebook hesabıyla buraya eklenen kişileri görüyoruz. Ben buradan kişi davet et butonuna tıklayarak bu işletme hesabına farklı bir kişiyi atayabiliyorum. Sadece mail adresiyle de buraya çağırabiliyorum. Onlar mail adreslerine giden bildirime tıkladıktan sonra istedikleri şekilde e, isim ve soy isim girerek bu işletmede nasıl görünmek istiyorlarsa onu girerek bu işletme hesabına dahil olabiliyorlar arkadaşlar. Facebook işletme hesabına bu şekilde kişiler ekleyebiliyorum. Tabii kişileri eklerken de belirli yetkiler verebiliyorsunuz. Hemen size onu da göstereyim. Bakın burada e, erişim seçenekleri var. Bu şekilde bir erişim verdiğimde aslında bütün kontrolü vermiş olmuyorum. Ama yönetme iznini verdiğimde artık buraya gelen kişi yönetici olarak geldiği için beni işletme hesabından çıkartabilir. İşletme hesabına yeni bir sayfa ekleyebilir. İşletme hesabındaki sayfalarda yetkilendirme işlemleri yapabilir. O anlamda birine bu yetkiyi vermeden önce buna dikkat etmeniz gerekiyor. Gelişmiş seçenekler yeni artık ortaya çıktı. Buradan da finansla alakalı görüntüleme, yönetme, yani ödeme tarafıyla alakalı yetkilendirmeler yapılabiliyor. Bir işletmeye finans tarafında şu an bildiğim kadarıyla sadece bir kişi atanabiliyor. Bu şekilde ben bu işletmenin içerisine sadece yeni kişileri ekleyebilirim veya halihazırda bu bölümde var olan kişilerin görevlerini değiştirebilirim. Mesela buradan var olan birini kaldır butonuna tıklayarak bu işletmeden çıkartabilirim. Bunu yaptığım zaman artık o kişinin bu işletme hesabıyla herhangi bir bağlantısı kalmaz. Ama işletme hesabında tek bir kişi olması da biraz riskli bir durum. Buradaki riski e, optimize edebilmeniz için, Facebook hesabınızın başına bir iş gelmemesi için, öyle bir durumda da işletme hesabına erişebilmek için burada güvendiğiniz Facebook hesabında iki faktörlü kimlik doğrulamanın açık olduğu farklı yöneticilerin de olmasında fayda var ki bu yönetici hesaplarının da e, güvenle kullanılıyor olması gerçekten önemli. İlk sekme bu şekildeydi. Ben buraya bu şekilde kişileri ekleyebiliyordum ve e, kişilerin üzerine geldikten sonra varlıkları ata seçeneğine tıklayarak bu kişilere işletme hesabında olan diğer varlıkları ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bu sayede ben işletme hesabından yeni kişileri, e, var olan kişileri yetkilendirebiliyorum. İşletme hesabında birilerine yetki vermenin ve birilerinden yetki almanın aslında bir yolu daha var. Bu yol bir tık daha gelişmiş bir yöntem. Bakın burada işletme bilgileri şeklinde bir seçenek var. Buraya tıkladığınız anda Meta işletme hesabınız için bir kod veriyor ve bu kodu kullanarak aslında siz buradaki ortaklar alanından e, bu işletme koduyla farklı bir işletmeye yetki verebilirsiniz. Mesela ben işletme kodumu kopyaladım. A iki A Eğitim işletmesine A iki A Dijital işletmesinden yetki verebilirim. Veya reklamlarını yöneteceğim bir işletmenin içerisinden kendi işletme numarama yetki verebilirim. Bu sayede işletme olarak kendimi o hesaba, işletme hesabına eklediğim için o hesaptan Kendime atadığım varlıkları işletme hesabımdaki kişilere yönetmesi için açabilirim. Bu böyle anlattığımda çok soyut geliyor. İlk başta kafaya oturması zor oluyor. Şöyle düşünün. Ben şu an burada Aytekin Aygün olarak yetki aldım ve ben bu yetkiyi dağıtamam. Aytekin Aygün olarak olduğum için aslında tam kontrolüm var. Yine dağıtabilirim kısmen ama yani bir kişi olarak burada yetki aldığımda bu yetkiyi dağıtamıyorum. Ama bir ortak olarak benim işletmem farklı bir işletmeye eklendiğinde benim işletmemle paylaşılan bütün varlıkları kendi işletmemdeki farklı kişilerle de paylaşabiliyorum. Mesela diyebiliyorum ki Facebook, Instagram'ında içerik paylaşacak arkadaşların Facebook'la Instagram'ı yönetmelerini, orada içerik paylaşmalarına izin verebiliyorum. Veya o işletmenin reklamlarını yönetecek arkadaşımın işletmenin domainine, işletmenin kataloğuna, işletmenin reklam yöneticisine erişmesine izin verebiliyorum. Bu sayede aslında ajanslar işletmelerle daha kurumsal bir yolla Facebook hesapları üzerinde iletişim kurmuş oluyorlar arkadaşlar. Sistem kullanıcıları bölümü de diyelim ki Shopify ile ticaret yapıyorsunuz. Facebook Shopify'a connect ettiniz. Bu zaman işte sistem kullanıcıları bölümünde Shopify'ı görebilirsiniz veya benzer şekilde WordPress WooCommerce entegrasyonları da burada sistem kullanıcıları alanında karşımıza çıkıyor. Bir diğer bölüm hesaplar şeklinde bir sekmeyle karşıma çıkıyor. Aslında halihazırda çok böyle alışık olduğumuz şeylerin pek çoğu buradan çıkıyor. Burada sayfalar bölümüne tıkladığımda var olan sayfalar karşıma çıkıyor. Bu işletmede bir sayfa olmadığı için, tertemiz olduğu için sayfalar görmüyorum ve burada sağ tarafta bir ekle seçeneği var. Alta doğru da bir tik açıyor. Buna tıkladığımda ben buraya bir sayfayı ekleyebiliyorum. Bir sayfayı eklemek için o sayfadan erişim isteyebiliyorum veya buradaki butondan yeni bir sayfada oluşturabiliyorum. Doğrudan işletme hesabımın içerisinde. Hemen alt tarafında reklam hesapları seçeneği var. Buradan da söylediğim gibi var olan reklam hesaplarını görebilirsiniz. Bunların arasında geçiş yapabilirsiniz. Benim ajansımın A iki A Dijital işletmesinde pek çok farklı müşterimin yönettiğim hesaplarına erişim mevcut. Siz de bu şekilde bir ajans olarak işletme hesabı kuruyorsunuz. Burada e, sahip olduğunuz bütün, yönettiğiniz bütün, hizmet verdiğiniz bütün reklam hesaplarını görebilirsiniz. Ek olarak burada bir reklam hesabına erişim isteyebilirsiniz veya artı yeni butonuna tıkladıktan sonra burada dilediğiniz para birimiyle bir reklam hesabı oluşturabilirsiniz. Bunu oluştururken şuna dikkat edin. Para birimi sadece bir kere seçiliyor. Sonrasında dolar için oluşturduğunuz bir hesabı Türk lirasına çeviremiyorsunuz. Bu aklınızın bir kenarında mutlaka bulunsun. Reklam hesabı oluşturmadan önce bunu biliyor olmanızda fayda var. Alt tarafta işletme varlığı grupları var. Bu ortaklıkları, içerikleri çoklu olarak kişilerle paylaşabilmek için kullanabileceğiniz bir diğer yöntem. Hemen onun altında uygulamalar alanı var. Bir mobil uygulamanız varsa uygulamaları Business Manager'a buradan ekleyebiliyorsunuz. Instagram hesapları bölümünde e, ekle butonuna tıklayarak ekleyebileceğiniz, buraya bağlayabileceğiniz Instagram hesapları bölümü var. Burada da ekleye tıkladıktan sonra Instagram kullanıcı adı ve şifrenizi girerek Instagram hesaplarınızı bu işletmenin içerisine ekleyebiliyorsunuz. Instagram hesaplarını buraya eklediğinizde o Instagram hesaplarına reklam verebilir hale geliyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp hesapları bölümünde de WhatsApp Business hesaplarını ekleyebileceğiniz bir alan bulunuyor. Bakın buradan WhatsApp hesabınızı, Instagram hesabınızı, sayfanızı ve reklam hesabınızı Dördünü birden tek bir hesaplar menüsü altında ekleyip yönetebiliyorsunuz. Veri kaynakları alanına tıkladığımda ise burada karşıma kataloglar alanı çıkıyor. Facebook'un işletme hesabı, Business Manager hesabı ilk çıktığında ben o zamanlar e, normal Facebook'ta reklam yayınlıyordum ve reklam hesabım Aytekin Aygün'ün altında bağlı olarak gözüküyordu. E, müşterimin hesabını yönetiyordum ama oraya ben Aytekin Aygün olarak kendimi etkiliyordum. Onu yapabilmek için onunla arkadaş olmam gerekiyordu. O kadar eski zamanlarda ve işletme hesabı ilk çıktığında bir katalog oluşturabilmek için işletme hesabına sahip olmamız gerekti. O sebeple ben ilk işletme hesabımı oluşturdum. İşletme hesabı olmadan o zamanlar katalog oluşturulamıyordu. Katalogları da buradan oluşturabilirsiniz. Kataloglar aslında internet sitenizde bulunan bütün ürünlerin Facebook'ta bağlantısını sağlar. Kataloglar sayesinde bütün ürünlerinizin isim, fotoğraf, açıklama, fiyat, kategori, stok bilgilerini Facebook'a gönderir. Pikselleriniz sayesinde ise bu ürünlerdeki hareketleri takip edebilirsiniz. Bunların da her birini buradan ekleye tıklayarak oluşturabilirsiniz. Var olan bir kataloğa erişim isteyebilir veya yeni bir katalog, yeni bir piksel oluşturabilirsiniz. Piksel alanına tıkladığınızda ise halihazırda var olan pikselleriniz bu şekilde karşınıza çıkar. Buradan e, veri setlerine göre tıklayarak piksellerinizde Facebook sayfanızda, e, internet sitelerinize yüklediğiniz Facebook piksellerine erişebilirsiniz. Bu pikseller sayesinde sitenizdeki çeşitli dönüşüm olaylarını, amaçları takip edebilirsiniz. Burada çevrim dışı olay setleri var. Bunlar da e, aslında çevrim dışı olayları ölçebilmek için bir mağazada gerçekleşen olaylar temsili olarak söylenebilir. Çevrim dışı satışlar buna örnek verilebilir. Oluşturabileceğiniz olay setlerini oluşturabileceğiniz alanlardır. Veri setleri bölümünden de e, belirli domainler için, belirli alanlar için veri setleri oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Bu veri setleriyle işlemler yapabilirsiniz. Özel dönüşümler alanında yeni bir dönüşüm oluşturabilir. Özel bir dönüşüm oluşturup veya o özel dönüşümü yeniden burada tanımlayabilirsiniz. Yeni bir dönüşümü oluşturup ekleyip takip edebilirsiniz arkadaşlar. Paylaşılan hedef kitleleri, burada sizinle paylaşılan hedef kitleleri görebilirsiniz. İşletme kreatif klasöründe de işletme hesabınıza yüklediğiniz reklam, video ve görsellerini takip edebilirsiniz arkadaşlar. Marka emniyeti bölümüne geldiğinizde burada karşınıza domainler şeklinde bir seçenek çıkıyor. Bu da Facebook dönüşümler A P I'si ile beraber hayatlarımıza girdi. Bu şekilde bir domaini işletme hesabınıza ekleyebilirsiniz. Bu o işletme hesabına eklediğiniz domainin üzerinde Facebook dönüşüm A P I'sini kurmanıza izin verir. Ama burada bilmeniz gereken bir trik var. Bir müşterinizin domainini kendi işletme hesabınıza mümkün mertebe eklemeyin. Böyle bir şey yapacaksanız müşterinize bir işletme hesabı oluşun, oluşturun. Orada o domaini ekleyin. Çünkü bunu bir kere yaptığınızda sonrasında o müşteriyle yolları ayırsanız bile bu domaini yönetebilmek için müşterinin sizinle tekrardan iletişime geçmesi gerekebilir. Bu etik olarak da doğru bir durum değil. Hemen altında engellenen yayıncı listeleri var. Burada da Facebook Reklamları içerisinde Audience Network'te reklamlarınızın yayınlanmasını istemediği yerleri, istemediğiniz yerleri engellenen yayıncılar listesine ekleyerek buralardan hariç tutabilirsiniz. Kayıtlar bölümü haber sayfaları ile ilgili bir bölüm. Buradan haber sayfalarınızı kaydettirebilirsiniz arkadaşlar. Entegrasyon bölümünde de yine bağlı uygulamalar burada bu şekilde karşınıza çıkıyor. Ek olarak Facebook'ta oluşturduğunuz leadlere, potansiyel müşterilere erişim için de bu alanda düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Faturalar ve ödemeler sekmesine tıkladığınızda işletme hesabınız için bir ödeme yöntemi ekleyebiliyor ve fatura bilgilerinizi buraya girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an buraya geldiğimde reklam hesaplarım ve WhatsApp Business hesaplarım için fatura girebileceğim bir alan yok. Çünkü bunların hiçbirini şu an oluşturmadım. Ödeme yöntemleri butonuna tıklayarak ben buraya işletme hesabıma bir ödeme yöntemi ekleyebiliyorum. Buna tıkladığımda ödeme yöntemi ve e, hangi para birimiyle bu işlemlerin yapılacağını buradan seçebiliyorum. Seçtikten sonra ileri butonuna tıkladığımda karşıma kredi kartı bilgilerimi girebileceğim bir alan çıkıyor. Buraya kredi kartı bilgilerimi girdikten sonra kaydet butonuna tıklayarak bunu kaydedebiliyorum. Ve bu kaydet bölümünü tıkladığımda vergi numarası girebileceğim bir alan çıkıyor. Bu da aslında kolayca değiştirebileceğiniz bir durum değil. Vergi numaranızı da buraya eklerken dikkatli olmanızda fayda var. Vergi numaranızı eklediğinizde yaptığınız reklamların vergilerini muhasebeciniz de beyan edip sizin manuel olarak devlete ödemeniz gerekiyor. Bunu yaptığınızda bin liralık bir reklam için bin lira ödüyorsunuz ama yüzde yirmilik K D V'yi kendiniz hesaplayıp beyan etmeniz gerekiyor. Ama bunu yapmazsanız, işletmenize vergi numarası girmezseniz o zaman devlet sizden bin liralık reklam için bin iki yüz lira ücret alacak. Facebook bunu sizden alacak. Devlete veriyor mu vermiyor mu o tarafını bilmiyorum ama o aldığı vergiyi de ücretini de devlete veriyor olduğunu söylüyor. Geri geldiğimde işletme ayarlarını tekrardan takip edebiliyorum. Reklam ortaklıkları bölümü var. Buna tıkladığımda ise reklam ortaklıkları ile alakalı çeşitli seçenekleri düzenleyebiliyorum. Bunları buradan ortaklık ekleyip yönetebiliyorum arkadaşlar. Aşağı tarafa doğru devam ettiğimde güvenlik merkezi şeklinde bir başka seçenek karşıma çıkıyor. Burada işletme hesabımın güvenliği için düzenlemeler yapabiliyorum. Kimlerin iki faktörlü kimlik doğrulamasını açması gereksin şeklinde bir bölüm var. Bunu mesela herkesin şeklinde yaptığımda benim işletmemde iki faktörlü kimlik doğrulaması olmayan kişiler düzenleme işlemleri yapamıyorlar. Hemen yana geldiğimde de başka bir yönetici ekle şeklinde bildirim görüyorum. E, o alanda size tavsiye ettiğim gibi hesabınız kilitlenirse kendi de biliyor kilitlediğini, başka bir yöneticinin olması sizin için gerçekten önemli. Burada doğrulama ile alakalı düzenlemeler yapabileceğim bir başka seçenek var. Kampanyalar için de etiketler yapabileceğim bir reklam alanı, bir seçenekler karşıma burada bu şekilde çıkıyor. İstekler alanında işletmeler tarafından size gelen davetler veya sizin gönderdiğiniz davetlerin Erişim durumu burada bu şekilde gözükebiliyor. Bunları takip edebiliyorsunuz. Mesela A iki A eğitim işletmesini bir başka yere eklediğinizde, bir başka işletmeye eklediğinizde o davetin kabul edilip edilmediğini görebiliyorsunuz. Bir sayfaya erişim istediğinizde bunu buradan takip edebiliyorsunuz veya size gelen istekleri de burada görüp yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Bildirimler bölümünde işletmemizle ilgili olan bitenlerin veya burada optimize edebileceğim seçeneklerin, bildirimlerin nereye, ne şekilde, ne sıklıkla gelmesi gerektiğini analiz optimize edebileceğim bir alan çıkıyor. Bunlar üzerine tıklayarak optimize edilebiliyor. Hangi bildirimleri hangi maille almak istiyorsanız bunları burada kişiselleştirip kurgulayabiliyorsunuz ve son adımda karşıma işletme bilgileri alanı çıkıyor. Bu adımda işletme bilgilerinizi, işletmenizin resmi adını, adresini, iş telefonunu, internet sitesini ve e, bu tarz bilgilerini ekleyerek işletmenizin doğrulanmasını sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben bu hesabı on dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde güncellemişim. Bu şekilde adını değiştirmiştim. Yine kimlik doğrulama ayarlarını burada düzenleyebiliyorsunuz ve burada işletme ile ilgili e, işletmenin içerisinde kullandığınız mail hesabınızı, mail bilgilerinizi güncelleyebiliyorsunuz. Bu işletme ile ilgili mailleri farklı bir hesaptan almak istiyorsanız bu alanı bu şekilde güncelleyebiliyorsunuz ve son olarak altında bir kurulum kılavuzu bölümü var. Buna daha önce hiç tıklamamıştım. Buna tıkladığınızda ise kurulum kılavuzu ile alakalı düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Burada yine e, aslında benzer baştaki alanları çalışan ekle gibi burada biraz daha hani temsilleştirmiş, bir arada göstermiş diye düşünebilirim, söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi işletme hesapları bu şekilde arkadaşlar. Buradaki yardım bölümüne tıklayarak başınız derde girdiğinde Facebook'tan yardım da alabilirsiniz. Probleminizi buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra e, ne ile ilgili olduğunu seçip sonrasında da bir canlı destek uzmanıyla onlar müsaitse konuşabiliyorsunuz. Genellikle reklam vermeye başladığınızda, hesabınız hareketlendiğinde Meta, Facebook sizinle destek için iletişime geçebiliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizlere Facebook Business Manager ve Facebook Business Suite'i temsili olarak aktarmaya çalıştık. Facebook Business Manager hesabı nasıl oluşturuluyor? Bunu oluşturmanın yönleri neler? Bir işletme hesabında ne tarz işlemler yapabiliriz? Bunları adım adım sizlere göstermeye çalıştım. Sizin için oluşturduğum yeni bir işletme hesabında işletme hesabının bütün sekmelerine tıklayarak olabildiğince bildiğim bütün detayları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Facebook işletme hesaplarında hali hazırda çalışıyorsanız yaşadığınız olumlu, olumsuz, güzel, saçma deneyimlerinizi videonun yorumlar bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz. Facebook gerçekten e, enteresan şekilde çalışabiliyor ve yani bazen anlayamadığımız hatalarla karşılaşabiliyoruz. Bu tarz durumlarla ilgili güzel çözüm önerileriniz varsa yorumlar bölümünde bizlerle paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz yorum yapıp beğenerek, ilgilenebilecek ihtiyacı olan farklı arkadaşlarınızla paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Farklı bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.